Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde doğal afet nedir? Doğal afetler nelerdir? Doğal afetler nasıl oluşur? Ve doğal afetlerden nasıl korunabiliriz konularını öğreneceğiz. Sevgili arkadaşlar, doğal afet kendiliğinden meydana gelen, can ve mal kaybına neden olan olaylardır. Doğal afetlerde insanlar, hayvanlar, bitkiler, yollar, evler, binalar ve köprüler zarar görürler. Doğa olaylarının oluşumunu engelleyemeyiz. Ancak doğa olaylarından korunmak için önlemler alabiliriz. Şimdi hep birlikte bu doğal afetler neler, bunlara bakalım. Deprem, toprak kayması, yıldırım, sel, çığ, kasırga ve hortum, tsunami ve yanardağ patlaması doğal afetlerdir arkadaşlar. Önce deprem ile başlayalım. Yurdumuz deprem kuşağı üzerindedir arkadaşlar. Bu yüzden sık sık depremle karşı karşıya kalmaktadır. Bu nedenle de deprem nedir, zararları nelerdir, nasıl korunmalıyız konularını kısaca öğrenelim. Yerin altındaki kaya parçaları bazen hareket eder, birbirini iter. Bu sırada sarsıntı olur ve yer sallanır. Bu olaya deprem denir. Depremden korunmak için sağlam zeminlere bina yapmalıyız. Binalarda kullanılacak malzemeler sağlam olmalıdır. Bu konuda halkın bilinçlenmesi çok çok önemlidir. Arkadaşlar, deprem deyince aklımıza gelen bir başka kavram da deprem çantasıdır. Deprem çantasında bulunması gerekenler ise pilli radyo, yedek piller, battaniye, su, konserve yiyecekler ve konserve açacağı, çöp torbaları, ilk yardım çantası, pilli el feneri ve sürekli kullanmak zorunda olduğumuz ilaçlardır. Arkadaşlar, deprem sırasında yapmamız gerekenler ise şunlardır. Paniğe kapılmayalım. Sarsıntı bitene kadar yerimizden ayrılmayalım ve ellerimizle başımızı koruyup çömelerek uygun bir yerde sarsıntının geçmesini bekleyelim. Deprem bitene kadar sağlam bir eşyanın altında saklanalım. Üzerimize düşecek bir eşyadan uzak duralım. Camlar kırılacağından pencere kenarından da uzak duralım. Merdiven ve asansör kullanmayalım.
Deprem sırasında sağlam eşyaların yanlarına, özellikle çelik dolap, buzdolabı veya çamaşır makinesi olabilir. Bu eşyaların yanlarına yatmalı ve özellikle de başımızı korumalıyız. Kesinlikle telaşlanmamalı, sağa sola koşturmamalıyız. Bir diğer doğal afet seldir arkadaşlar. Aşırı yağmurların ve karların erimesiyle suların çoğalmasına sel denir. Sel geçtiği her yere zarar verir. Selden korunmak için dere, akarsu ve baraj yakınlarına ev yapmalıyız. Sel tehlikesi olan bölgelerde doğal bitki örtüsünü zenginleştirmeli, sel yüzünden meydana gelebilecek zararları önlemek için de ağaç dikilmelidir. Ve bu konuda insanları bilinçlendirmelidir arkadaşlar. Yıldırım. Yeryüzü ile bulut arasındaki elektrik boşalmasıdır. Özellikle aşırı yağmurlu, rüzgarlı ve bulutlu havalarda gökyüzündeki bulutlar hareket ederken birbirlerine temas ederler. Bu temas sırasında bulutlardaki elektrik hızlı ve güçlü bir şekilde yeryüzüne düşer. Arkadaşlar, yıldırım denince kullanılan en önemli aletlerden bir tanesi de paratonerdir. Paratoner, elektrik akımını toprağa ileten bir alettir. Yıldırımın zararlarından korunmak için yüksek binaların tepesine paratoner takılır. Yıldırım düşmesi esnasında açık alandaysak sivri yerlerden uzak durulmalı, özellikle ağaç altlarında saklanılmamalıdır. Toprak kayması. Bir diğer adı heyelandır arkadaşlar. Toprağın üst kısmı ile alt kısmında bulunan bölümün yer değiştirmesidir. Yani toprağın hareketidir. Toprak kaymasından, diğer adı da heyelandan korunmak için heyelan bölgesine ev yapmamalıyız arkadaşlar. Heyelan bölgelerinde doğal bitki örtüsünü zenginleştirmeli, ağaçlandırmaya önem vermeliyiz. Bu bölgede yaşayan halkı bu konuda eğitmeliyiz. Kasırga ve hortum. Genellikle sıcak iklim kuşağında ve okyanuslarda görülen çok şiddetli rüzgarlara kasırga denir. Eğer bu rüzgarlar hava hareketiyle de sert daireler oluşturarak eserse hortum meydana gelir. Tsunami, denizlerdeki deprem dev dalgalar oluşturur. İşte bu dev dalgalara tsunami denir. Bu felaket sırasında kıyıdan olabildiğince uzaklaşmak yapmamız gereken en önemli iştir. Çığ. Doğanın beyaz güzelliği kimi zaman tehlikeye de neden olur. Yukarılarda biriken kar ağırlaştığı için kopar ve aşağıya doğru sürüklenir. İşte bu olaya çığ denir. Çığdan korunmak için de yüksek dağ ve tepelerin olduğu yerlere bol miktarda ağaç dikmeliyiz arkadaşlar.
Yanardağ patlaması. Dünyanın iç kısmında bulunan erimiş kaya parçalarının basınçla dışarı püskürmesidir. Püsküren bu maddelere de lav denir. Lavlar çok sıcak olduğundan geçtiği yerleri yakıp yıkar. Yanardağ patlamalarından korunmak için de yanardağların eteklerinde ya da yakın bölgelerde oturmamalı, yanardağlar harekete geçtiğinde oralardan uzaklaşılmalıdır. Sevgili çocuklar, yurdumuzda tsunami, yanardağ patlaması gibi felaketler yaşanmasa da özellikle deprem, sel, çığ düşmesi, orman yangınları, toprak kaymaları yaşanmaktadır. Bu felaketlere karşı gerekli önlemleri alırsak bunların olumsuz etkilerinden bir ölçüde korunabiliriz. Sizler bu konuda bilinçlenmeli ve ailelerinizi de uyarmalısınız. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde doğal afet nedir? Doğal afetler nelerdir? Doğal afetler nasıl oluşur? Ve doğal afetlerden nasıl korunabiliriz konularını öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.